Diyarbakır'ın Lice kırsalında bin dokuz yüz doksan bir yılında şehit düşmüştü. Şehit Üsteğmen İsmail Aksu'nun hatırası yaşatıldı. Erzurum'da fidanlar şehidin hatırasına dikildi. yirmi altı yaşında şehit düşen İsmail Aksu'nun hatırası her yıl on bir Kasım'da yapılan törenle yaşatılıyor. Arkadaşları ona verdikleri sözü yerine getirmek için bir araya geldiler. Tören, Macera Offroad Arama ve Kurtarma Kulübü öncülüğünde Erzurum'un iki bin dört yüz rakımlı Çobandede Tabyası'nda gerçekleştirildi. Fidan dikimi Aksu'nun anısını yaşatmakla birlikte yeşil vatana değer katma amacı taşıdı. Ağaçlar şehidin hatırasına dikildi. Dikime şehidin silah arkadaşları ve askeri yetkililer katıldı. Fidanlar birer anı, birer yaşam olacak.